Üçgen muska börek ya da sosyete mantısı. Kıyma, baharatlar ve tuz, bir tane kuru soğan, maydanoz. Karıştırarak iç harcımı hazırladım. üç tane yufkayı üst üste seriyorum. İki parmak aralıklı şeritler halinde kestim. Ortadan ikiye böldüm. İki kenar kısmını kesmeden kısa oldukları için bıraktım. Yufkanın kenarına bir tatlı kaşığı kıymalı dolgudan yerleştirip üçgen şeklinde sarıyorum. Yapışması için suyla ıslattım. Hepsi çok olacağı için bir kısmını saklama kabına dizip daha sonra kullanmak için buzluğa kaldırıyorum. Ocağım batmasın, mutfağım kokmasın derseniz fırın tepsisine dizip hafif yağlayıp fırında pişirebilirsiniz. Bu şekilde çok kolay oluyor. Birazını da kızgın sıvı yağda iki taraflı çevirerek orta ateşte kızartıyorum. Sosu için biraz sıvı yağda salçayı kavurup baharatlar ekliyorum. Su ile açıp kaynattım. Servis tabağına yağda kızaran fırında pişen börekleri aldım. Üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Salçalı baharatlı sostan gezdirdim. Çıtır çıtır çok güzel oldu.